Küreğler içeriye mi vurdunuz?
İçeriye atıldı herhalde. Hayır, orada.
Aa, getir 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 getir. Çök. Şunu.
Şey nerede Nazım Emre?
Aha, şurada çuval vardı. Nereye koydunuz o çuvalı? Allah bilir o çuvalı içeriye koydunuz. Hı?
Zorkun Yaylasında evimizi temizlerken bulduk. İnternetten araştırdık. Nesli tükenmekte olan e, semenderlerdenmiş.
Nazım Emre bak elinde gezdiriyor. Yıkadınız mı onu lan?
Birazdan tekrardan doğal ortamına bırakacağız.
Kaç sandalyemiz var? İki,
İki de burada var, bir de bu var.
dört, beş, altı.
Semenderi şimdi ormanın içerisinde evlerden birazcık uzak doğal ortamına bırakıyoruz. Bırak Nazım Emre.
Deneme. Allah. Deneme deneme. Çalışıyor. Ya.
Yaz mevsimiyle birlikte yaylalık bölgelerimize taşınmaya başladık. Tabi birkaç hafta bu yaylalarda geçirdikleri için büyük örümcekler ve farklı yaşam tarzları orada gördükleri için tabi yabani hayattan da bazen korkabiliyorlar. Vatandaşlar bu semenderi evlerini temizlerken e, buluyorlar ve bizlere ulaştılar. Yani bu semender zehirli midir değil midir? Bu konuda bizlerden yardım istediler. E, bu konuda gerekli bilgileri kendilerine Milli Parklar Şube Müdürlüğü personelleriyle birlikte verdik. Semenderler zehirli ısırıkları olmayan canlılardır. Bir kere e, bunu söylemeden geçmeyeceğim. Çünkü ısırmasından veya işte zehir tükürüyor gibi böyle batıl inançlar, batıl bilgiler var. Semenderlerin sadece gözlerinin arka kısımlarında sadece tehlikeli durumlarda sütümsü bir zehir salgılıyorlar. Bunlar da şundan dolayı bir kedi köpek gibi bir şey bu sürüngeni yemeye çalıştığında bu zehri bırakıyor ve e, köpeğin salya atımını sağlayarak semenderi tükürmesini sağlatıyor. Bu şekilde semender zehriyle bir insanın maruz kalması ancak şu şekilde olabilir. Semenderi tutarız, sıkarız ve korkan hayvan zehir salgılar. O zehri alırız, açık yaramıza süreriz veya gözlerimizin içine iyice ovalayarak süreriz. Ancak bu şekilde bu zehirle karşı karşıya maruz kalabiliriz. Sarı ve siyah renkleri bizleri korkutmasın. Sadece yağmurlardan sonra sümüklü böcek ve tırtıl gibi küçük canlıları yiyerek kendi yaşamını idame ettiren bir canlımızdan bahsediyoruz. Korkacağınız hiçbir şey yok. Asıl korkan onlar. Doğamıza sahip olalım, doğamıza sahip çıkalım, doğayı kirletmeyelim, zehirlemeyelim ve doğal canlıları lütfen öldürmeyelim.
Bu tip canlıları evimizin etrafında, kamp kurduğumuz yerlerde, çadırımızın etrafında görmek istemiyorsak beş on T L'lik kükürtlü zirai ilaç bayilerinden alabilirsiniz. Etrafa serptiğinizde sizler de bu canlılardan uzak durursunuz. Aynı zamanda da doğamızı birkaç hafta, birkaç gün kaldığımız bu doğamızı bıraktığımız gibi tekrar döndüğümüzde aynen yerinde bulabiliriz.